Kanal yirmi altı kurucularından Bayram İlhan Yalçın bundan kırk gün önce on sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde aramızdan ayrıldı. Vefat eden Kanal yirmi altı kurucularından Bayram İlhan Yalçın için Odunpazarı Kurşunlu Camii'nde ikindi namazı öncesi mevlid okutuldu. Düzenlenen mevlide çok sayıda vatandaş ve aile eşrafı katıldı.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
Mevlid, asrın felaketinde hayatını kaybeden depremzedeler için ve İlhan Yalçın için dua edilmesinin ardından kılınan ikindi namazıyla sona erdi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamdü senalarıyla sonsuz şükürler. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a, onun aline, onun ashabına, onun yolunda olan mümin ve mümine kardeşlerimize salat ve de selam olsun. Cenab-ı Mevla aramızdan ayrılan Bayram İlhan abimize inşallah rahmetiyle merhametiyle muamele eylesin. Geride kalan ailesine, dostlarına, mesai arkadaşlarına Rabbim hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Bu vesileyle depremde hayatını kaybeden kırk üç binin üzerinde vatandaşımıza da Rabbim inşallah rahmetiyle merhametiyle muamele eylesin. Rabbim her birinin mekanını cennet eylesin. Şehitlerle beraber haşr eylesin. İnşallah geride kalan kederli ailelerine, milletimize de Rabbim sabırlar ihsan eylesin. Yaralı kardeşlerimize Rabbim şifalar ihsan eylesin. İnşallah el birliği içerisinde el ele gönül gönüle vererek düştüğümüz bu durumdan inşallah tekrar ayağa kalkmayı, yaralarımızı hep birlikte sarmayı Rabbim cümlemize nasip ve de müyesser eylesin inşallah. Cenab-ı Mevla ülkemizi, vatanımızı, memleketimizi, devletimizi her türlü afatlardan, her türlü zelzelelerden, her türlü sel felaketlerinden, yangınlardan, düşman işgalinden Rabbim muhafaza buyursun inşallah. Buraya İlhan abimizin bu Kur'an tilavetine, anma merasimine uzaktan ve yakından gelen siz değerli cemaatimizin de Misafirlerimizin de inşallah ahirete irtihal eden bir cümle geçmişlerinize, geçmişlerimize Rabbim rahmetiyle, merhametiyle inşallah muamele eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hak ve ila tariqil müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve resulikel kerim. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim. Vaghfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, sen ki Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyorsun Estaizu billah, ud'uni estecib leküm. Bana dua edin, dualarınızı kabul edeyim. Kullarım benden bir şey istediği zaman onların arzu ve isteğini geri çevirmekten haya ederim buyurmaktasın. Ya Rabbi, sana kalkan ellerimizi, sana yönelen gönüllerimizi, seni zikreden dillerimizi huzurundan, dergahından boş çevirme Ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda burada amin diyen tüm kardeşlerimize iki cihan saadeti nasip eyle. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eyle. Azabından, gazabından cümlemizi muhafaza eyle. Cennetine, cemaline cümlemizi layık eyle. Ya Rabbi, senin rahmetini, senin mağfiretini salih kulların eğer kazanacaksa, onlara nasip olacaksa, mücrimler, günahkarlar, hatası kusuru olan kullar kime gidip de yalvarsınlar, el açsınlar? Ya Rabbi, günahkar olan kullarını da bizleri de hatalarımızı da kusurlarımızı da günahlarımızı da affeyle Ya Rabbi. Cümlemize rahmetinle, merhametinle muamele eyle Ya Rabbi. Gazabından, azabından cümlemizi sen muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan hatm-i şeriflerden, Yasin-i Şerif'ten, Mülk Suresi'nden, Nebe Suresi'nden, Rahman Suresi'nden hasıl olan ecir ve sevabı iki cihan güneşi Hatemül Enbiya Resul-i Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şerifi başta olmak üzere tüm peygamberlerin, ehli beytin aşere-i mübeşşere, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, ulema, şüheda, meşayihin ruhlarına haseten bilhassa ve özellikle Ya Rabbi küllü nefsin zâikatül mevti thümme ileyna turcaun ayeti celilesinin sırrınca aramızdan ayrılan Bayram İlhan Yalçın abimizin mübarek ruhaniyetine hediyeleri ikram eyle. Okunan Kur'an'ın nuruyla kabrini pür nur eyle. Mekanını cennet, makamını âli eyle. Geride kalan ailesine sabrı cemiller, hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Bayram abimizin dünyada yapmış olduğu ibadetlerini, hayırlarını, hasenatlarını kabirde kendisine yoldaş eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a cennetinde komşu eyle. Varsa hataları, kusurları, günahları af eyle.
Şu mübarek gün ve gecelerin yüzü suyu hürmetine şu anda burada amin diyen cemaatimizin de ahirete irtihal eden anne, baba, dede, nene, amca, dayı, hala, teyze, evlat, çoluk, çocuk, kısım akraba, konu komşu, tüm ümmeti Muhammed'in toprağın altında yatmakta olan kadın, erkek, genç, yaşlı, ihtiyar, mümin ve müminelerin de ruhlarını hediye eyledi, ikram eyle ya Rabbi. Ya Rab, ülkemizde meydana gelen depremde hayatını kaybeden kırk üç binin üzerinde vatandaşımıza, kardeşimize rahmetine, merhametine muamele eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle, makamlarını âli eyle, mekanlarını cennet eyle. Ya Rabbi, geride kalan kederli ailelerine, yakınlarına sabrı cemiller nasip eyle. Yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle. Devletimizi, vatanımızı, memleketimizi Ya Rabbi yerin altından gelecek, göğün üzerinden inecek her türlü afatlardan, depremlerden, zelzelelerden, yangınlardan, düşman işgalinden sen muhafaza eyle Allah'ım. Yaralarımızı hep birlikte devletçe, milletçe sarmayı, eskisinden daha güçlü bir duruma gelmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Geçmişlerimizin aziz ve temiz ruhları için, geride kalanlarımızın sağlığı, sıhhati ve selameti için, Bayram İlhan abimizin mübarek ruhu için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat. Rabbim kabul eylesin inşallah.
كبيرا واحدا لا إله إلا الله على دين الإسلام وشرف الإيمان.